Eyüp Aydın Konyaspor'a gidiyor. Galatasaray'ın genç yeteneği Eyüp Aydın'ın Konyaspor ile transfer görüşmelerinde sona yaklaştığı iddia ediliyor. Kulübe yakın kaynaklardan gelen bilgilere göre Konyaspor'un Eyüp Aydın için bir milyon euroluk bir teklif sunduğu konuşuluyor. Eyüp Aydın geçtiğimiz sezon Galatasaray formasıyla pek fazla şans bulamadı. Bu durum genç oyuncunun performansını sergileme fırsatını kısıtladı. Orta saha mevkisinde görev yapan yirmi yaşındaki oyuncunun güncel piyasa değeri ise bir nokta üç milyon euro olarak biliniyor. Ancak Galatasaray cephesinde Eyüp Aydın'ın beklentileri karşılayamadığı ve takımda istenmediği yönünde söylentiler mevcut. Taraftarlar da oyuncunun acilen satılması gerektiği konusunda baskı yapıyor. Konyaspor'un ise genç oyuncuya gösterdiği ilgi ve transferin gerçekleşme ihtimalinin yüksek olduğu konuşuluyor. Anlaşmanın kısa süre içinde resmiyet kazanması bekleniyor. Transferin her iki kulüp için de olumlu sonuçlar doğuracağı tahmin ediliyor. Cimbom'dan Müller bombası. Bayern Münih'in yıldızı Thomas Müller Galatasaray'ın transfer listesinde öne çıkan isimlerden biri. Galatasaray kadro güçlendirme çalışmalarına tam gaz devam ediyor ve bu transferi gizlilikle yürütüyor. Sarı Kırmızılı ekip UEFA Şampiyonlar Ligi'nde büyük hedefler peşinde koşarken transfer piyasasında dikkat çeken bir adım atmaya hazırlanıyor. Geçtiğimiz sezonu şampiyon olarak tamamlayan Galatasaray şimdi gözünü Avrupa'ya dikti. UEFA Şampiyonlar Ligi'nde minimum çeyrek final hedefleyen Cimbom bu hedeflere ulaşmak için kadrosunu güçlendirmek istiyor. Geçtiğimiz sezon Bayern Münih formasıyla otuz yedi maçta yedi gol ve on asistlik performans sergileyen Müller Galatasaray'ın hücum hattına büyük katkı sağlayabilecek bir isim olarak dikkat çekiyor. Tecrübeli oyuncunun güncel piyasa değeri on milyon euro olarak belirtiliyor ve sözleşmesi iki bin yirmi beş yılında sona eriyor. Galatasaray taraftarları Müller'in transferiyle birlikte takımın Şampiyonlar Ligi'ndeki iddiasının daha da artacağını düşünüyor. Sarı Kırmızılılar Thomas Müller gibi tecrübeli ve yetenekli bir oyuncuyu kadroya katarak bu sezon hem Süper Lig'de hem de Avrupa'da başarılarını sürdürmeyi hedefliyor. Galatasaray'ın bu hamlesi transfer piyasasında büyük yankı uyandırdı ve spor dünyasında geniş yankı buldu. Cimbom McTominay transferini bitiriyor. Geçtiğimiz sezon Manchester United formasıyla kırk beş maçta on bir gol ve üç asist yapan McTominay defansif orta saha pozisyonunda hem savunma hem de hücumda sunduğu katkılarla dikkat çekiyor. Galatasaray taraftarları McTominay'in sarı kırmızılı formayı giyeceği günü sabırsızlıkla bekliyor. Spor dünyasında Galatasaray'ın Manchester United'ın tecrübeli orta saha oyuncusu Scott McTominay'i kadrosuna katacağına dair güçlü söylentiler dolaşıyor. Henüz resmi bir açıklama gelmezken transferin gerçekleşme ihtimalinin yüksek olduğu konuşuluyor. Kulübe yakın kaynaklara göre iki kulüp arasındaki görüşmelerde önemli bir ilerleme kaydedildi ve anlaşmanın kısa sürede sonuçlanması bekleniyor. yirmi yedi yaşındaki İskoç oyuncunun piyasa değeri otuz iki milyon euro olarak biliniyor. Bu transferle Galatasaray orta saha gücünü artırmayı hedefliyor. Eğer transfer gerçekleşirse Galatasaray kadrosuna önemli bir isim katmış olacak.
Galatasaray Kalvin Phillips transferini bitiriyor. Cimbom, Manchester City'nin yirmi sekiz yaşındaki orta saha oyuncusu Kalvin Phillips'i kadrosuna katmak üzere. Spor kulislerinde dolaşan iddialara göre iki taraf arasında anlaşma büyük ölçüde sağlandı. Transferin kısa süre içinde tamamlanması bekleniyor. Kalvin Phillips geçtiğimiz sezon West Ham'da kiralık olarak forma giydi. Premier Lig kariyerinde yetmiş üç maça çıkan ve bir gol ile üç asistlik performans sergileyen oyuncu orta sahada görev yapıyor. Teknik kapasitesi ve oyun zekasıyla dikkat çeken Phillips'in güncel piyasa değeri yirmi beş milyon euro olarak biliniyor. Galatasaray'ın orta sahasını güçlendirme hedefi doğrultusunda bu transferi bitirmek için yoğun çaba harcadığı belirtiliyor. Taraftarlar Phillips'in sarı kırmızılı formayı giyeceği güne heyecanla beklerken transferin resmiyet kazanması durumunda takımın orta saha rotasyonunda önemli bir güç kazanacağı düşünülüyor. Phillips'in yetenekleri ve tecrübesi Galatasaray'ın gelecek sezonki hedeflerine ulaşmasında kritik bir rol oynayacak. Transfer süreciyle ilgili gelişmeler spor kamuoyu tarafından dikkatle takip ediliyor. Galatasaray'da Emin Bayram Westerlo'ya transfer oldu. Cimbom genç savunmacı Emin Bayram'ın Westerlo'ya transfer olduğunu açıkladı. Okan Buruk yönetimindeki Galatasaray'da beklenen ayrılık gerçekleşti. Sarı Kırmızılılarda altyapıdan yetişen genç savunmacı Emin Bayram geride kalan sezonda kiralık olarak forma giydiği Westerlo'ya transfer oldu. Aslan, Emin Bayram'ın bonservisi için dört milyon euro ödeneceğini açıkladı. Öte yandan bir sonraki satıştan yüzde elli pay maddesinin yer aldığı belirtildi. Sarı Kırmızılılar Emin Bayram'ın öncelikli satın alma opsiyonuna da sahip olduğunu duyurdu. Galatasaray'dan KAP'a yapılan açıklamada şu ifadeler kullanıldı. Profesyonel futbolcumuz Emin Bayram'ın transferi konusunda Westerlo ile anlaşmaya varılmıştır. Yapılan anlaşmaya göre Westerlo şirketimize net dört milyon euro tutarında transfer bedeli ödeyecektir. Ayrıca futbolcunun ileride diğer bir kulübe transferi halinde Westerlo elde edeceği transfer bedelinin yüzde ellisini sonraki satıştan pay olarak kulübümüze ödeyecektir. Ek olarak kulübümüzün futbolcuyu satın alma önceliği bulunmaktadır, denildi. Cimbom'da Yasin Özcan bombası. Süper Lig'in genç yeteneklerinden Yasin Özcan Galatasaray ile transfer görüşmelerinde sona yaklaştı. on sekiz yaşındaki stoperin kulübü Kasımpaşa'dan ayrılmaya yakın olduğu iddialar arasında. Özellikle sol bekte de oynayabilen Yasin'in Galatasaray'ın savunma hattını güçlendireceği konuşuluyor. Bu sezon gösterdiği performansla dikkatleri üzerine çeken genç oyuncunun transfer piyasasındaki değeri dört buçuk milyon euro olarak biliniyor. Yasin Özcan'ın Galatasaray transferiyle ilgili kulüpten resmi bir açıklama yapılmamakla birlikte kulislerde bu transferin gerçekleşme ihtimalinin çok yüksek olduğu belirtiliyor. Kasımpaşa'da oynadığı futbol ve gösterdiği gelişimle adından söz ettiren Yasin Özcan'ın Galatasaray'ın transfer listesinde üst sıralarda olduğu söylentiler arasında. Taraftarlar bu transferin gerçekleşmesi halinde savunma hattının güçleneceği konusunda umutlu. Son olarak Yasin Özcan'ın Galatasaray transferiyle ilgili iddiaların ne zaman resmiyet kazanacağı merakla bekleniyor. Transferin gerçekleşmesi halinde genç oyuncunun sarı kırmızılı formayla nasıl bir performans sergileyeceği şimdiden büyük bir merak konusu.
Cimbom Kamara transferini bitiriyor. Galatasaray, Metz'in genç yeteneği Lamine Camara'nın transferinde ciddi ilerleme kaydetti. yirmi yaşındaki orta saha oyuncusunun sarı kırmızılı formayı giymesi an meselesi olarak değerlendiriliyor. Kamara geçtiğimiz sezon Metz'te gösterdiği performansla dikkat çekti. otuz iki maçta iki gol ve beş asistle oynayan genç yıldız on milyon euro piyasa değeriyle büyük kulüplerin radarına girdi. Galatasaray yönetimi Kamara'nın transferi için yoğun çaba sarf ediyor ve taraflar arasında son detayların görüşüldüğü belirtiliyor. Sarı kırmızılı taraftarlar genç yeteneğin takıma katılması halinde orta sahada önemli bir güç kazanacaklarına inanıyor. Transfer dönemi sona ermeden Galatasaray'ın Kamara'yı kadrosuna katıp katmayacağı merakla bekleniyor. Galatasaray'a Sergio Oliveira piyangosu. Cimbom'da teknik direktör Okan Buruk'un kadroda düşünmediği Sergio Oliveira'dan sarı kırmızılılara müjdeli haber geldi. Avrupa devi Portekizli orta saha oyuncusuna talip olurken deneyimli futbolcuya başka tekliflerin de olduğu öğrenildi. İşte detaylar. Hazırlıklarına tam gaz devam eden Galatasaray'da son dakika gelişmeleri yaşanıyor. Avusturya kampını tamamlayan Cimbom'da gözler transfere çevrildi. Okan Buruk çok iyi bir kadroya sahip olduklarını ve şimdilik sadece orta sahaya transfer düşündüklerini aktardı. Tecrübeli hoca, sağ beke transferimizi yaptık. Geleceğe yönelik ilk isteğimiz orta saha. Elimde çok iyi orta sahalar var. Hepsine güveniyor ve inanıyorum şeklinde konuştu. Sarı Kırmızılılarda kadroda düşünülmeyen isimlerin başında ise Sergio Oliveira geliyor. Portekizli futbolcu geçtiğimiz sezon Okan Buruk'la yaşadığı sorunlar ve yetersiz futbolu nedeniyle kadro dışı bırakılmıştı.